Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Barış Adıbelli bizimle. Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Adıbelli, müsaadenizle sizinle başlayalım efendim. Aslında başta da size sorayım. Siyonist zihniyetle nasıl mücadele edilir? Yani daha 4-5 yaşında çocuğu büyüyünce Filistin'i öldürmeye motive eden bir bakış açısı, bir eğitim sistemi gerçekten korkunç değil mi?
Şimdi tabii önce bir Siyonizmin tanımını yapmak lazım. Şöyle bir basit bir tanımını yapalım. Çok tanım var da işte bir Yahudi vatanı üzerinde ortak bir düşüncenin altında dünya Yahudiliğini bir araya getirmeyi hedefleyen bir düşünce. Tabii şimdi bu ortak Yahudi vatanı derken vaat edilmiş topraklardan bahsediyorlar. Ortak düşünce ise dünya Yahudiliği, yani seçilmiş bir millet olarak İsrailoğullarının tüm dünyayı yönetmesi. Yani katı teokratik, ırkçı bir ideoloji, aynı zamanda kapitalist, aynı zamanda da emperyalist. Şimdi kapitalist derken bütün sermaye elindedir. O biraz sonra belki Elon Musk meselesine geleceğiz. Orada da o görülecek. Yani kapitalist sistemin bütün noktaları bunların elinde olduğu için o ekosistem içerisinde siz istediğiniz kadar dünya devi olun, şirket olarak, fabrika olarak onlara bir şekilde boyun eğiyorsunuz. Çünkü o ekosistemde yaşıyorsunuz. Farklı bir ekosistemde olsanız belki bunu size dayatamazlar. Şimdi soruya gelince tabii sadece bunlar değil. Bugün sosyal medyada yine bir sınıfta öğrencilere öğretmenleri soru soruyor. İşte aranızda Kudüs'ü gören var mı? Kudüs'te ne var deniyor. Öğrenciler diyor işte mabet var, Süleyman'ın tapınağı var. Peki onun yerinde şimdi ne var başka diyor. Mescid-i Aksa var. Peki Mescid-i Aksa ne olacak diyor. O yok olacak. Haritadan sileceğiz, şuradan yapacağız, buradan yapacağız. İçiniz hiç Arap gören var mı diyor falan. Böyle böyle gidiyor. Yani bir şartlandırılmış bir nesil yetiştiriyorlar. Şimdi böyle bir nesil yetişiyorsa karşılığında Filistin nesli de zaten bu şartlanma içinde yetişecektir. Dolayısıyla bundan bir barış çıkmıyor. Yani İsrail kendi o biraz önce bahsettiğimiz Siyonizm düşüncesi içerisinde tüm bu nesli yetiştirerek aslında bölgede barış, istikrar istemediğini bir kez daha belirtmiş oldu. Şunu da asla unutmayalım İbrahim Bey. Bakın İsrail kendine ait olarak gördüğü topraklarda bir tane dahi Filistinli görmek istemiyor. Yani bırakın siz 5-10 Filistinliyi, Filistin devletini, Gazze yönetimini, Batı Şeria'yı, tek bir Filistinli dahi görmek istemiyor. Ve bunları buradan kendine göre tırnak içinde atana kadar da mücadele edecek. Bitecek mi? Bitmeyecek. Daha İslam dünyasının başka problemleri var. Nedir o? Mescid-i Aksa'ya yönelik imha projeleri. Bakın yavaş yavaş o şeylerin altlarını kazıyorlar. Epeyden beri gündemde. Bir sonraki gündem başlığı da bu olacak. Yani İsrail bu noktada durdurak bir dinlemeden Devam ediyor. Niye? Amerika Birleşik Devletleri'nden açık çek almış. Avrupa Birliği'nden destek almış. Kimse dur demiyor. Birleşmiş Milletleri takmıyor. Uluslararası hukuk kurallarını hiçe saydı. Bir duran var mı? Yani dur diyen var mı? İşte bizim dışımızda, İslam dünyasında birkaç ülkenin dışında dur diyen yok. Dur diyen işte büyükler var değil mi? Rusya var, Çin var. Onların en fazla yapabildiği Güvenlik Konseyi'nde karar getirmek veya İsrail'le ilgili olan kararları veto etmek. Daha ötesi yok. Zaten Körfez etmeye devam edilmiş topraklar ülküsü peşinde koşuyor. Yani yarın Gazze tamamen, bakın bu ateşkes hikayesinden sonraki İsrail için bu tamamen bir hikaye, bir tiyatrodur. Burada yeniden organize oluyor. 2-3 gün sonra ateşkes sona erdiğinde güneye efendim operasyonları devam edecek. Ha bunların hepsi geçer. Bunların hepsi bir şekilde üstesinden gelinir ama sizin biraz önce videonuzda verdiğiniz genç nesillerin zihinlerine düşmanlık tohumları ektiğiniz zaman işte bununla mücadele çok zor. Yani bunun üstesinden gelemezsiniz. O zaman ben burada Filistin gençliğine, Filistin'in yeni nesline size iki devletli formülü çözüm olarak gösteriyoruz. Başkenti Doğu Kudüs olan bir devletiniz olmalı. Orta vadede de bu devlete sahip olacaksınız inancını aşılamakta zorlanırız. Niye? Çünkü İsrail'in gelecek nesli barış için gelmiyor. İsrail'in gelecek nesli, işte siz de biraz önce bahsettiniz, savaşmak ve yok etmek için geliyor. Bunun dayanağını da işte Tevrat'tan alıyorlar. Katı bir teokratik devlettir İsrail aslında. Dolayısıyla bunun da hiçbir şekilde mazereti yok. İsrail'in gözü açısından, bakış açısından meşru bir hareket olarak İsrail bunu görüyor. Dolayısıyla burada İsrail'le mi mücadele edilmeli ya da bu politikalarla, yoksa esas mücadele edilmesi gereken mesele Siyonizm mi? Burada bırakayım ben.